Fatih Altaylı eskinin muhalifi, bugünün iktidarına seslendi. Sakın silmeye kalkışmayın. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası iktidarın gelen eleştirilere tahammül edemediğini söyleyen Habertürk yazarı Fatih Altaylı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılını hatırlattı. Altaylı, sakın ola ki, şimdi silmeye sildirmeye de kalkışmayın. Hepsi elimde mevcut, ifadelerini kullandı. Habertürk yazarı Fatih Altaylı, bugünkü yazısında Kahramanmaraş merkezli on ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerle ilgili olarak koordinasyonsuzluğa ve yetersizliğe dikkat çekti. İktidar kanadının yapılan eleştirilere çok kızdığını ve eleştirilerin susturulmaya çalıştığını belirten Altaylı bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki depremi hatırlattı. Kimse onlar kadar insafsızca eleştiri yapmıyor. Bugünün iktidarının bin dokuz yüz doksan dokuz yılının muhalefeti olduğunu söyleyen Altaylı şu ifadeleri kullandı. Bugünün iktidarı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılının muhalefetiydi. Ve o gün muhalefet olarak iktidara neler neler demişlerdi. Bugünün iktidarı destekleyen gazeteleri ve yazarları, ki bugün bazıları iktidarın önemli isimleri, köşelerinde neler yazmış, gazetelerinde iktidara ne eleştiriler, ne hakaretler etmişlerdi. Bugün kimse onların o gün olduğu kadar insafsızca eleştiri yapmıyor, arşiv asla unutmaz. İktidarın eleştiriye tahammül edemediğine dikkat çeken Altaylı arşivi işaret ederek, eğer çok istiyorlarsa, o günün manşetlerini, o gün yazdıkları yazıları hatırlatırım kendilerine. Hafızayı beşer nisyan ile malul olabilir. Ama benimki iyidir. Hele hele arşiv var ya o arşiv. Asla unutmaz. Sakın ola ki, şimdi silmeye sildirmeye de kalkışmayın. Hepsi elimde mevcut dedi. Habertürk yazarı Fatih Altaylı, Kahramanmaraş merkezli on ili etkileyen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerle ilgili olarak koordinasyonsuzluğa ve yetersizliğe dikkat çekerken, bunun böyle olacağı o saçma sapan sözde deprem tatbikatı yapıldığı gün belli olmamış mıydı? Şimdi o günlerin acısını çekiyor insanlarımız, dedi. Altaylı, depremde en büyük yıkımın yaşandığı yerlerden biri olan Hatay'ın durumuna yer verdiği bugünkü yazısında şu ifadeleri kullandı. bin dokuz yüz doksan dokuzda hiç hazırlıksız yakalandığımız depremden sonra demediğini bırakmayanlar, devlete, devleti yönetenlere ağızlarına geleni söyleyenler ve söyletenler bu kez gerçeği biraz olsun yansıtarak bu büyük felaketin boyutunu anlatmaya ve bir şeyler yapmaya çalışanları devlet düşmanı gibi gösterip tehdit etmeye başladılar bile. Şaşırdık mı? Asla. Üstelik de kendileri bir şey yapmadığı ya da yapamadığı gibi, başkalarının bir şeyler yapmaya çalışmasını da engelliyorlar. Kendini koordine etmekten aciz biri AFAD'a, AFAD her şeyi koordine edecek. AFAD dışında bir yardım organizasyonuna izin vermeyeceğiz, diyorlar. AFAD çalışanlarına kızmıyoruz. Tam aksine minnettarız. Biliyoruz, görüyoruz bu imkanlarla ellerinden geleni yapıyorlar. Hata bugünün hatası, eksik bugünün eksiği değil. Baştan yanlış yapılmış. AFAD aslında bir lojistik kuruluşu. Başında U P S, D H L C E O'su tarzında biri olması gerek. Ne yazık ki, öyle bir durumda değil. Hal böyle olunca bugünkü duruma şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Bunun böyle olacağı o saçma sapan sözde deprem tatbikatı yapıldığı gün belli olmamış mıydı?
Şimdi o günlerin acısını çekiyor insanlarımız. Aklımız, canımız deprem bölgesinde, evimizde yediğimiz her lokmadan, sıcak odamızda oturduğumuz koltuktan, yatabildiğimiz yatağımızdan dolayı utanıyoruz. O yüzden de, tehdit de etseler, dövseler de, sövseler de, öldürseler de bunları yazacağız kardeşim. Yazacağız. Anlatacağız. Konuşacağız.